Merhaba. Kişilerin hayat kalitesini ve genel vücut sağlığını ciddi şekilde etkileyebilen ve toplumda oldukça sık karşılaşılan bir problem olan burun tıkanıklığı, yapısal burun problemleri dışında viral üst solunum yolu enfeksiyonları, alerji, sinüzit, burun polipleri ve burun içi tümörler gibi pek çok farklı nedenle oluşabiliyor. Çocuklarda ve erişkinlerde de burun tıkanıklıklarının nedenleri genellikle farklı oluyor. Bu videoda konuyu sınırlı tutabilmek için sadece erişkinlerde burun tıkanıklığına yol açan yapısal problemleri ve bu problemlerin çözümü için uyguladığımız güncel tedavi seçeneklerini anlatacağım. Burnumuz normal solunum organımız ve aldığımız havanın ısıtılmasını, nemlenmesini ve içerisindeki yabancı maddelerin, alerjenlerin ve mikroorganizmaların filtrelenmesini sağlıyor. Soluduğumuz havanın burundan geçerken ısınması ve nemlenmesi, içindeki oksijenin akciğerlerimizde kana en ideal şekilde geçebilmesi için çok önemli. Aynı zamanda nefes alma sırasında burun içerisinde hava akımına karşı oluşan direnç, nazopulmoner refleks dediğimiz bir uyarı oluşturarak alt solunum yollarının ve akciğerlerin daha iyi genişlemesine ve daha iyi oksijenlenmeye katkı sağlıyor. Burun anatomisi orta kısımda ön yarısı kıkırdak, arka yarısı kemik yapıdaki septum adını verdiğimiz perde ile ayrılan iki hava pasajından oluşuyor. Burun hava pasajlarının yan duvarlarında ise konka olarak adlandırdığımız alt, orta ve üst burun etleri bulunuyor. Konkaların altında kalan alanları ise meatus olarak adlandırıyoruz. Üst konkaların burun fonksiyonunda önemli bir rolü bulunmuyor. Orta konkaların altındaki orta meatusta etmoid sinüslerle birlikte alın ve yanak sinüslerinin buruna boşalma kanalları bulunuyor. Alt konkaların altındaki alt meatusa ise gözyaşını toplayarak buruna aktaran sistemin kanalları açılıyor. Burun ve sinüslerin içerisini döşeyen tabakaya mukoza adını veriyoruz. Vücut savunma sisteminin bir parçası olarak da fonksiyon gören burun mukozasının en önemli görevi ise mukus adını verdiğimiz sümük salgısını üretmek. Burun ve sinüslerde günde yarım ila bir litre arasında mukus üretiliyor ve bu salgı mukoza yüzeyindeki mikroskopik küçük tüycüklerin kamçı hareketiyle sürekli genze doğru taşınıp buradan boğaza inerek yutuluyor. Burnun solunumla ilgili fonksiyonlarını gerçekleştirmesinde en önemli görevi alt konka olarak adlandırdığımız alt burun etleri yapıyor. Mukoza altı dokularında çok zengin kan damarı içeriği bulunan alt burun etleri, ortamın özelliklerine göre solunum havasının ısıtılma, nemlendirilme ve filtrelenme derecesini, aynı zamanda burun içinde hava akımına uygulanacak direnç seviyesini ayarlıyorlar. Normal solunum fizyolojisi için son derece önemli olan bu fonksiyonlarda kritik görev yapan alt burun etlerinin çeşitli nedenlerle büyüyerek burundan hava akışını engelleyecek boyuta gelmesi ise burunda oluşan tıkanıklıkların en sık nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Konka hipertrofisi olarak adlandırdığımız bu problemin tedavisinde yapılacak müdahalelerin çok dikkatli uygulanması ve bu yapıların fonksiyonları korunacak şekilde küçültülerek çok özel durumlar haricinde kesinlikle çıkartılıp kesilip çıkartılmaması gerekiyor. Burun tıkanıklığı nedeniyle ağızdan nefes alınması durumunda akciğerlere burunda ısınıp nemlenmeden giden solunum havasındaki oksijen yeterince tutulamadığı için kan oksijen seviyesinde bir miktar azalma oluyor.
Kandaki oksijen seviyesinde oluşan azalmanın beyindeki ve beyni besleyen damarlardaki sensörler tarafından algılanmasına bağlı olarak gelişen refleksler ise uzun dönemde yüksek tansiyon, kalp ritim bozuklukları ya da kalp yetmezliği gibi sorunlara neden olabiliyor. Burundaki tıkanıklıklar aynı zamanda ağız solunumuna bağlı sık boğaz enfeksiyonlarına, boğazda kurumaya bağlı şikayetlere, uyku bozukluklarına ve horlama ve uyku apnesi gibi problemlerin şiddetinde artışa neden olarak yaşam kalitesini önemli ölçüde bozabiliyor. Burunda tıkanıklığa neden olan yapısal problemler içerisinde en fazla karşılaştıklarımız görülme sıklığına göre alt burun etlerinin büyümesi, iki burun pasajını ayıran septum dediğimiz perdenin eğiklikleri ve burun girişinde nazal valv olarak adlandırdığımız bölgedeki darlıklar. Evet, daha önce de bahsettiğim gibi burun tıkanıklığı şikayeti olan hastalarda en fazla saptadığımız problem alt burun etlerinin büyümesi. Alt burun etleri solunum havasını içerdikleri damar ağlarındaki kan dolaşımından faydalanarak ısıtıyorlar. Başımız kalbimize göre daha yukarı seviyedeyken yer çekiminin desteğiyle damar ağlarındaki kanın kalbe doğru hareketi daha kolay olduğu için etlerin boyutları da daha küçük oluyor. Yatar pozisyona geldiğimizde baş seviyesi ile kalp seviyesi arasındaki fark azaldıkça yer çekimi desteği de azaldığından burun mukozasındaki kan miktarı artıyor ve bu durum alt burun etlerinin boyutlarının büyümesi sonucu burun tıkanıklığının daha belirgin hale gelmesine neden oluyor. Alt burun etlerinin tam olarak kesilip çıkartılması ya da aşırı derecede küçültülmesi burun fonksiyonlarının ve solunum fizyolojisinin bozulmasının yanı sıra burun içerisinde kuruma, kabuklanma, tekrarlayan enfeksiyonlar ve yanma hissi gibi çözümü son derece zor, hatta bazen imkansız olan şikayetlere yol açabiliyor. Bu nedenle alt burun eti büyümesine bağlı oluşan burun tıkanıklıklarının tedavisinde alt burun etlerini kesmeden sadece gerektiği kadar küçültmeye yönelik farklı yöntemler kullanıyoruz. Günümüzde alt burun etlerini küçültmek amacıyla en sık uyguladığımız yöntemler mukoza altındaki yumuşak dokuların radyofrekans ya da mikrotraşlayıcılarla küçültülmesi ve etlerin kemik kısmında büyüme olan durumlarda bu kemiğin kısmen çıkartılması. Radyofrekans ile burun eti küçültme işlemini alt konkalarda mukoza altındaki zengin damar ağı içeren yumuşak dokuların içerisine özel bir cihaz ile radyofrekans enerjisi vererek küçük ısı hasarları oluşturmak şeklinde uyguluyoruz. İşlemi takiben dört ila altı hafta içerisinde oluşan ve dokularda büzülmeye ve sıkılaşmaya neden olan iyileşme reaksiyonu alt konkalarda küçülmeyi sağlarken aynı zamanda dış uyaranlara ya da vücut pozisyonuna bağlı olarak alt konkaların genişlemelerini de önlüyor. Alt konka radyofrekans işlemini başka patolojilere yönelik müdahale ihtiyacı olmayan hastalarda lokal anestezi altında beş on dakika içerisinde uygulayabiliyoruz. İşlem sırasında burun etinde bir kesi olmadığından işlem sonrası kanama riski de olmuyor ve burun içine tampon koymamız gerekmiyor. Lokal anesteziyi takiben ağrısız olarak yapılabilen işlem sonrasında hastalarımız hemen günlük aktivitelerine geri dönebiliyorlar. Alt burun eti büyümelerinin tedavisinde son derece güvenli ve konforlu olarak uyguladığımız radyofrekans işleminin tek seansta başarılı sonuç verme oranı ise yaklaşık yüzde seksen civarında.
Uygulamayı takiben erken dönemde dokularda oluşan şişme ya da mukoza yüzeyinde yara iyileşmesine bağlı oluşan kabuklanma nedeniyle bir miktar burun tıkanıklığı hissedilebiliyor. Radyofrekans uygulamasının beklenen sonuçlarını ise ikinci haftadan sonra görmeye başlıyoruz ve konkalardaki küçülme altı ila sekiz haftaya kadar devam ediyor. Yaklaşık her beş hastamızdan birinde ise bir buçuk iki aylık iyileşme dönemini takiben istenen burun açıklığını tam olarak elde edebilmek için işlemi tekrarlamamız gerekebiliyor. Burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta ise radyofrekans uygulamasının tek tip ve standart bir işlem olmaması. Halen bu amaçla kullanılmakta olan çok sayıda farklı cihaz ve uygulama tekniği var. İşlemin başarısı ve etki süresinde de kullanılan radyofrekans cihazının ve uygulama parçasının teknolojisi, her burun eti içerisinde yaptığımız uygulama sayısı ve işlem sırasında kullandığımız enerji miktarına göre oldukça farklı sonuçlar alabiliyoruz. Radyofrekans ile başarılı sonuç aldığımız hastalarda alerjik nezle, vazomotor rinit gibi hastalıkların bulunması, hastaların sürekli olarak havanın kuru ve kirli olduğu, sigara dumanlı veya soğuk ortamlarda bulunmaları ya da tansiyon ilaçları gibi damar geniş, genişletici ilaçlar kullanmaları alt burun etlerinin bir süre sonra tekrar büyümesine sebep olabiliyor. Bu durumdaki hastalarda bu problemin tekrarlama sıklığına göre radyofrekans işlemini tekrarlamayı ya da mukoza altı yumuşak dokuların özel bir teknolojiyle tıraşlanmasını tercih edebiliyoruz. Konka radyofrekans işlemi problemin tekrarlama ihtimali dezavantajlarına karşın her bir uygulamanın yüksek başarı oranı, tampon gerektirmemesi, lokal anestezi ile yapılabilmesi ve kanamaya neden olmaması gibi avantajları nedeniyle bugün için hastalarımız ve bizim tarafımızdan en fazla tercih edilen ve uygulanan teknik. Konkaların büyüklüğünde yumuşak doku kısmından çok konkanın içerisindeki kemik yapıların etken olduğu hastalarda radyofrekans uygulamaları ile istenen sonucu alamadığımız, konkaların aşırı büyük ya da deforme olduğu veya radyofrekans işleminin tekrarlama ihtimali nedeniyle tercih edilmediği durumlarda ise endoskopik konka redüksiyonu olarak adlandırdığımız ameliyatı tercih edebiliyoruz. Genellikle genel anestezi altında uyguladığımız bu ameliyat sırasında alt konka mukozası altındaki yumuşak dokuların temizlenmesi ve alt konkaların deforme bölümlerinin ya da konkanın kemiğinin kısmen çıkartılması gibi müdahaleler yapabiliyoruz. Küçük mikrotıraşlayıcı sistemlerle uyguladığımız beş on dakika civarında süren bu ameliyat sırasında mukoza bütünlüğü bozulmadığı için kanama riski de oldukça az oluyor ve genellikle tampon kullanmamız gerekmiyor. Alt konkalardaki zengin kan damarı içeriği nedeniyle endoskopik redüksiyon yaptığımız hastalarımızın ameliyat sonrasında kanama ihtimaline karşı yetmiş iki saat süre boyunca istirahat etmelerini öneriyoruz. Endoskopik redüksiyon yöntemi de konka mukozasını koruyan bir teknik ve radyofrekanstaki gibi alerji ya da vazomotor rinit hastalıkları olan, sürekli havanın kuru ve kirli olduğu, sigara dumanlı veya soğuk ortamlarda bulunan veya damar genişletici ilaçlar kullanan hastalarımızda zaman içerisinde alt konkalarda tekrar büyüme olabiliyor. Bu durumdaki hastalarda da lokal anestezi ile yaptığımız radyofrekans uygulamaları ile oldukça iyi sonuçlar alabiliyoruz. Orta burun etleri alt burun etlerinden farklı olarak genişleyebilen mukoza yapısına sahip değiller.
Ancak bu etlerde yapısal varyasyonlar olarak büyüme, normalden farklı yönde bükülmeler ya da konka bülloza olarak adlandırdığımız hava hücreleri bulunabiliyor. Bu hava hücreleri burnun gelişimi sırasında büyüyerek burun içerisinde hava akımına engel olabiliyorlar. Konka bülloza varyasyonu ile burun içinde belirgin septum eğikliği olan hastalarda eğriliğin karşı tarafındaki burun pasajlarında da sıklıkla karşılaşıyoruz. Hava yolunda daralmaya yol açan ya da septum eğriliğini düzeltmek amacıyla ameliyat planladığımız hastalarda saptadığımız konka büllozaları uygun endoskopik cerrahi teknikler kullanarak küçültmemiz gerekiyor. Burun tıkanıklığı nedenleri arasında en sık karşılaştığımız ikinci problem ise deviyasyon olarak adlandırdığımız burun içindeki septumun eğrilikleri. Burun içi deviyasyonlar darbe sonucu oluşan burun kırıklarına bağlı olabilecekleri gibi genetik etkenlere veya doğum sırasında ya da gelişme çağında maruz kalınan ve fark edilmeyen incinmelere bağlı olarak oluşabiliyorlar. Küçük yaşlarda buruna alınan çeşitli darbeler sırasında septumdaki kemik ve kıkırdak gelişme merkezlerinin etkilenmesi, ergenlik dönemindeki hızlı kıkırdak ve kemik büyümesi sırasında septum deviasyonu oluşmasına neden olabiliyor. Burun septumunun eğriliklerini düzeltmek amacıyla yaptığımız ameliyatları deviyasyon ameliyatı ya da septoplasti ameliyatı olarak adlandırıyoruz. Septum deviasyonu toplumda oldukça sık karşılaşılan bir problem olduğu için deviyasyon ameliyatları da en sık yaptığımız ameliyatlar arasında yer alıyor. Septoplasti ameliyatı için karar verirken burnun muayene bulguları kadar hastanın şikayetleri ve burundaki tıkanıklığın sağlık ve hayat kalitesi üzerindeki olumsuz etkilerini de göz önüne alıyoruz. Burun tıkanıklığı şikayetinin septum eğriliğine bağlı olduğunu saptadığımız hastalarda cerrahi tedavi dışında herhangi bir alternatif yöntem bulunmuyor. Septum deviasyonu ameliyatlarından fonksiyonel olarak iyi sonuçlar alabilmek için eğriliğin özelliklerine göre uygun cerrahi teknikleri kullanmamız gerekiyor. Burun sırtına yakın olmayan, septumun ön yarısını oluşturan kıkırdak kısmında aşırı eğilme olmayan ve burnun kemik çatısını da içermeyen eğikliklerde burun deliklerinden yaptığımız ve yirmi ila otuz dakika kadar süren, genellikle eğri kıkırdak ve kemik kısımların çıkartılması şeklinde uyguladığımız standart kapalı teknik septoplasti ameliyatlarıyla oldukça başarılı sonuçlar alabiliyoruz.
Bu şekildeki standart ameliyatların çok fazla yapılıyor olması ve oldukça hızlı olması nedeniyle toplumda deviyasyon ameliyatlarının genel olarak basit bir cerrahi müdahale olduğu şeklinde hatalı bir algı var. Buna karşın bulunduğumuz coğrafyadaki genetik özelliklerin de etkisiyle farklı cerrahi yaklaşımlar gerektiren ciddi eğriliklere oldukça sık rastlıyoruz. Burun içerisindeki eğikliğin burun hava pasajının daha dar olan üst kısmında veya dikey açılanma şeklinde olduğu durumlarda ve septum kıkırdağı ileri derecede deforme olan ya da daha önce burun ameliyatı geçirmiş hastalarda eğri kısımlarda çıkartma işlemi yerine onarım yapmamız gerekiyor. Bunun için de açık teknik septoplasti ameliyatını tercih ediyoruz. Bu tür deviyasyon problemi olan hastalarda standart kapalı ameliyat uygulanması çoğu zaman ameliyatın başarısızlıkla sonuçlanmasına neden olduğu gibi hastaların tekrar ameliyat olması durumunda burun içinde onarım için yeterli kıkırdak kalmamış olduğu için ilave bir problem oluşuyor. Burun içindeki deviyasyon ile birlikte dış kemik veya kıkırdak çatıda eğiklik olan durumlarda ve deviyasyona yönelik ameliyat ile beraber estetik burun ameliyatı talebi olan hastalarımızda genellikle açık teknik ameliyatı tercih ediyoruz. Standart deviyasyon ameliyatları kulak burun boğaz uzmanlık eğitiminin standart bir parçası olmasına karşın açık teknik cerrahilerde başarılı sonuçlar alabilmek için çoğu zaman burun cerrahisi alanında özel eğitim ve tecrübe gerekiyor. Estetik ameliyat talebi olmayan hastalarda da burun içindeki kıkırdak ve kemik eğikliklerini açık teknik yaklaşım ile burun dış görüntüsünü değiştirmeden en ideal şekilde ve kalıcı olarak düzeltmemiz mümkün olabiliyor. Burunda daha önce geçirdiği ameliyata bağlı olarak kıkırdak eksikliği veya şekil bozukluğu olan hastalarda burun içinde yeterli miktarda kıkırdak olmaması durumunda septumda düz ve sağlam bir yapı oluşturabilmek için kulak kepçesi ya da kaburgadan kıkırdak parçalar almamız gerekebiliyor. Günümüzde kullandığımız ameliyat teknikleriyle deviyasyon ve estetik burun ameliyatlarını tamponsuz olarak yapmamız hastaların ameliyattan sonraki dönemlerini oldukça konforlu geçirmelerini sağlıyor. Tampon yerine kullandığımız hava kanallı ince silikon levhalar burun mukozasına yapışmadıkları için burun içindeki varlıkları genellikle hissedilmiyor ve çıkartılmaları sırasında herhangi bir problem yaşanmıyor. Deviyasyon nedeniyle ameliyat olması gereken hastalar aynı zamanda estetik burun ameliyatı olmayı da düşünüyorlarsa en ideal yaklaşım her iki ameliyatın aynı anda yapılması oluyor. Deviyasyon ameliyatı ve estetik ameliyatın aynı anda yapılması burun içerisinde eğikliğe neden olan fazla kıkırdak ya da kemik dokuların ameliyatın estetiğe yönelik kısmında çeşitli amaçlarla kullanılabilmesi avantajını sağlıyor. Deviyasyon ameliyatlarını genellikle genel anestezi altında yapıyoruz. Ve ameliyat süresi standart kapalı teknikte yirmi ila otuz dakika sürerken açık teknikte problemin derecesine ve kulak ya da kaburgadan kıkırdak dokusu alma ihtiyacı olup olmamasına göre bir ila iki buçuk saat arasında olabiliyor. Hastaları genellikle ameliyat günü hastanede tutuyoruz ve ertesi gün burun temizliklerini yapıp taburcu ediyoruz. Ameliyat sonunda burun içerisine yerleştirdiğimiz ince silikon levhaları iki ya da üçüncü günde alıyoruz.
Hastaların ameliyat sonrası dönemde iki ya da üç kez kontrole gelmeleri genellikle yeterli oluyor. Burun içinde mukoza iyileşmesi tamamlanana kadar iki dört hafta boyunca oluşan kuruma ve kabuklanma için tuzlu su içeren temizleyici spreyler, yıkama aparatları ve yumuşatıcı damla ya da spreyler kullanılıyor. Standart kapalı teknik deviasyon ameliyatı yapılan hastalarda ameliyat sonrasında burun dış görünüşünde değişiklik ya da yüz ve gözler çevresinde şişme veya renk değişikliği olmuyor. Deviasyon ameliyatı sonrasında hastaların sekiz hafta boyunca burunlarını darbe riskinden korumaları gerekiyor. Hastalar ameliyattan iki hafta sonra darbe riski olmayan spor aktivitelerine, bir ay sonra da yüzmeye başlayabiliyorlar. Sadece deviasyon ameliyatı olan hastaların kullanılan teknikten bağımsız olarak gözlük takmalarında herhangi bir sakınca bulunmuyor. Burun içindeki septumda bir tarafa eğiklik olan hastaların büyük kısmında hacim olarak daha geniş kalmış olan karşı burun pasajı içindeki hava akımına direnç oluşturmaya ve hava türbülansını sağlamaya yönelik olarak gelişen refleksler bu tarafta alt burun etlerinin büyümesine neden oluyorlar. Bu nedenle septum eğriliğine yönelik ameliyatlarda solunum açısından tatminkar sonuçlar elde edebilmek için hemen her hastada eğikliğin karşı tarafındaki burun pasajındaki burun etine bir küçültme yapmamız gerekiyor. Burun tıkanıklığına neden olan bir diğer yapısal problem ise nazal valv yetmezliği. Burun girişinde orta hattaki septum ile yan burun duvarlarının birleşme noktaları arasındaki açı bölgeleri nazal valv olarak adlandırılıyor. Buruna giren hava akımının en yoğun ve hızlı olduğu bölge olan nazal valvlerde çeşitli nedenlerle oluşan darlıkları nazal valv yetmezliği olarak adlandırıyoruz. Nazal valv yetmezlikleri internal ya da eksternal, yani iç ve dış olmak üzere iki farklı şekilde oluşabiliyor. İnternal nazal valv yetmezlikleri sıklıkla burun pasajlarını ayıran septumun ön üst kısmında burun sırtına yakın bölümdeki eğiklikler nedeniyle valv bölgesindeki hava pasajının daralması sonucu oluşuyor. Bu problemin tedavisi genellikle açık teknik yaklaşım ile valv bölgesini ortaya koyup darlığa neden olan eğikliği düzelterek yapılıyor. Gereken durumlarda kıkırdak parçalar kullanarak valv bölgesinde genişletme de sağlayabiliyoruz. Eksternal nazal valv yetmezliklerinde ise temel etken burun kanatlarının nefes alırken içeri çökerek hava pasajını daraltması oluyor. Bu problem burun kanatları içindeki kıkırdak yapıların yapısal olarak zayıf ya da ters eğimde olmaları veya estetik amaçlı ameliyatlar, travmalar, yaşlanma gibi nedenlerle zayıflayarak hava akımının yarattığı vakum etkisine dayanamamaları sonucunda oluşuyor. Tedavide bu çökmeyi önlemeye yönelik olarak zayıf bölgelerin kıkırdak parçalarla desteklenmesi, daralmaya neden olan kıkırdak şeklinin düzeltilmesi ya da kıkırdaktaki çökmenin dikişler yardımıyla engellenmesi gibi teknikler kullanabiliyoruz. İç ve dış nazal valv sorunu olan hastaların cerrahi tedavisi genel olarak basit bir işlem olmayıp, hastanın valv probleminin estetik olarak olumsuz bir görünüme neden olmadan çözülmesi, burun cerrahisi alanında özel eğitim ve tecrübe gerektiriyor.
Burun içerisinde tıkanıklığa neden olan problemler ve tedavide uyguladığımız yöntemler genel olarak bu şekilde. Siz de bu konu hakkındaki görüşlerinizi ve sorularınızı videonun altındaki bölüme yazarak bana iletebilirsiniz. Kulak burun boğaz hastalıkları ve yüz estetik cerrahisi alanında yayınladığım benzer videoları takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.